Merhaba arkadaşlar.
Aa, merhaba Arel'cim, ne yapacaksın bugün?
Oyuncak da oynayacağız.
Oyuncakçı mı oldun sen? Bu oyuncakları mı satacaksın?
Hı hı.
Kimse arıyor mu?
Hı hı.
Aramıyor mu kimse? Sipariş vermiyorlar mı? Aa, çalıyor telefonun. Kim aramış?
Alo. Evet. Evet.
Hmm. Yeni bir siparişim var galiba.
Hı? Var. Var. Tamam. Tamam. Görüşürüz.
Yeni siparişin mi var Arel?
Hı hı.
Ne istediler?
Bir tane dinozor istediler.
Bir tane dinozor.
Bir tane araba istediler.
Başka? Ha, bir tane araba. Başka ne istediler?
Bir de abi.
Bir tane mi abi?
İki tane.
Ha, iki tane. Nereye götüreceksin? Siparişin nereye? Nereye siparişin? Yakın bir yere mi gideceksin, uzak bir yere mi?
Yakın benim.
Ha, yakın mı? Hadi birlikte gidelim o zaman. Ben de geleyim mi?
Hı hı.
Hadi birlikte gidelim. Aa, burası mı? Hadi çal bakalım kapıyı.
Ala bakalım.
Hoş geldin Arel Bakkal.
İbadetlerimi dinliyorum.
Teşekkür ederim. Ne kadar tuttu?
15 lira.
15 lira. Al. Teşekkür ederim.
Tamam.
Rica ederim.
Ya senin ricanı yerim ben senin.
Şimdi ben.
Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi ben.
Şimdi sen mi müşteri olacaksın?
Gelecek.
Ha, sen sipariş vermek istiyorsun.
Hı hı.
Tamam, o zaman videoyu kapatalım. Siz babanla oynamaya devam edin, olur mu?
Olur.
Tamam, bay bay diyelim mi arkadaşlara?
Bye bye.
Bay bay.